Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ağızda dağılan kıyır kıyır, çok lezzetli bir tarif olan pişmaniye kurabiye hazırlayacağız. Buyurun yapımına geçelim. Yoğurma kabımızın içerisine iki yüz elli gram oda sıcaklığındaki tereyağımızı, bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekerimizi, bir çay bardağı sıvı yağımızı ve bir su bardağı Hindistan cevizimizi alalım. Malzemelerimizin hepsini elimizle güzelce yoğuralım. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Ben toplamda iki buçuk su bardağı artı bir yemek kaşığı un kullandım. Bir pakette kabartma tozumuzu ekleyelim. Kurabiye yapımında kullanacağımız malzemelerimizin mutlaka oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim ve unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumuzu yoğuralım. Unumuzun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için kıymetli destekleriniz çok önemli. Ben hamurumu güzelce yoğurdum. Sizlere şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Hazırlamış olduğumuz hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde bezeler alalım. Elimizin içerisinde yuvarlayıp şekil verelim. Önceden yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimizin içerisine yerleştirelim. Bu tariften bol bol yapın derim. Hem çayın yanına hem de kahvenin yanına çok yakışan bir lezzet.
Bütün kurabiyelerimize şekil verdikten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda on iki dakika pişirelim. Kurabiyelerimizi bulamak için bir kasemizin içerisine bir çay bardağı Hindistan cevizi, bir çay bardağı pudra şekerimizi alalım ve bir kaşık yardımıyla güzelce karıştıralım. Kurabiyelerimiz pişti. İlk sıcağı çıktıktan sonra hazırlamış olduğumuz Hindistan cevizi ve pudra şekeri karışımına bulayalım. Bu kurabiye tarifi benden tam not aldı. Gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Bu karışımı bulama işlemini muhakkak kurabiyelerimiz soğumadan önce yapalım. Ve pişmaniye kurabiyemiz hazır. Sizler için şöyle bir tadım testi de yaptım. Muhteşem bir lezzeti var. Şimdiden yapıp deneyecek herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.